Evet, e, Altın Kalem Ödül Töreni'ndeyiz. Mimar, aynı zamanda yazar Hacı Yusuf Sayın Beyefendi ile beraberiz. Altın Kalem ödüllerimizden kendisi de layık görüldü. Öncelikle tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ee, Antalya'dan geldiniz bildiğim kadarıyla ödül töreni için.
Evet.
Ee, Altın Kalem ödülleriyle ilgili çok kısaca düşüncelerinizi alın lütfen.
Evet, eee, yaklaşık bir ay önce gelen bir maille, eee, çok büyük bir, eee, mutluluk yaşadım.
Evet.
Sağ olsunlar. Eee, ilk kitabım olan Alabora ile Altın Kalem, eee, ödüllerinde roman dalında, eee, ödüle layık görüldüğüm yazıyordu.
Hı hı.
Daha sonra arkadaşlar iletişim halinde olduk. Eee, daha sonra araştırdığım zaman da kendi yayın evimle de görüştüm.
Hı hı.
Eee, Altın Kalem ödüllerinin, eee, mantığının, felsefesinin çok doğru ve çok güzel bir, eee, noktada olduğunu gördüm. Eee, ödülü kabul ettik. Buradayız şu anda. Çok mutluyuz.
Evet, tekrar e, tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Umarım bu ödül ve e, Alabora bundan sonraki e, yazarlık hayatınızın önünü açılıyor.
İnşallah, inşallah. Eee, yani şöyle söyleyeyim, Alabora, yani bir kitap yazmak, bir roman yazmak, eee, çocukluk hayalimdi. Alabora ile onu gerçekleştirdik, Allah'a şükür.
Evet.
Ama, eee, bir ödül almak hayallerimin ötesinde bir rüyaydı.
O da gerçekleşti.
Eee, yani gerçekleşmek üzere Allah'a şükür. Eee, çok mutluyum.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok sağ olun.
Tekrar yeniden tebrik ediyorum sizleri.
Saygılar, kolay gelsin.
Saygı bizden, hürmet bizden.
Sağ olun.